Risale-i Nur Külliyatı'ndan Şualar. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi. Diyanet İşleri Müşavere Kurulu'nun 23.5.1956 gün ve sayısız ehli vukuf raporuna istinaden Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'nce Bediüzzaman Said Nursi'nin kitap ve sair evraklarının kanuni mevzuata muhalif siyasi ve idari hiçbir mahzuru görülmemiş olmakla sözü geçen eserler 23.6.1956 gün ve 954 Taksim 278 esas ve 955 Taksim 218 karar sayılı ve kaziye-i muhkeme haline gelen beraat kararı ile ve yine Isparta Sorgu Hakimliği'nin 11.9.1956 gün 954 Taksim 28 esas ve 956 Taksim 65 karar sayılı ve aynen kaziye-i muhkeme haline gelen meni muhakeme kararı ile bilumum Nur Risaleleri sahiplerine iade edilmiştir. Birinci Şua. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İki acip suale karşı defaten hatıra gelen garip cevaptır. Birinci sual. Denildi ki, Fatiha ve Yasin ve Hatm-i Kur'ani gibi okunan virtler, kutsi şeyler, bazen hadsiz ölmüş ve sağ insanlara bağışlanıyor. Halbuki böyle cüz'i bir tek hediye, an-ı vahitte hadsiz zatlara yetişmek ve her birisine aynı hediye düşmek, tavrı aklın haricindedir. El cevap. Fatır-ı Hakim nasıl ki unsur-u havayı kelimelerin berk gibi intişarlarına ve tekessürlerine bir mezraa ve bir vasıta yapmış ve radyo vasıtasıyla bir minarede okunan ezan-ı Muhammedi aleyhissalatu vesselam, umum yerlerde ve umum insanlara aynı anda yetiştirmek gibi, öyle de okunan bir Fatiha dahi, mesela umum ehli iman emvatına aynı anda yetiştirmek için hadsiz kudret ve nihayetsiz hikmetiyle manevi alemde, manevi havada çok manevi elektrikleri, manevi radyoları sermiş, serpmiş, fıtri telsiz telefonlarda istihdam ediyor, çalıştırıyor. Hem nasıl ki bir lamba yansa, mukabilindeki binler ayneye her birine tam bir lamba girer, aynen öyle de bir Yasin-i Şerif okunsa, milyonlar ruhlara hediye edilse, her birine tam bir Yasin-i Şerif düşer. İkinci sual. Şiddetle ve amirane denildi ki, sen Risale-i Nur'un makbuliyetine dair Hazreti Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam radıyallahu anh gibi zatların kasidelerinden şahitler gösteriyorsun.
Halbuki asıl söz sahibi Kur'an'dır. Risale-i Nur Kur'an'ın hakiki bir tefsiri ve hakikatinin bir tercümanı ve meselelerinin bürhanıdır. Kur'an ise sair kelamlar gibi kışırlı, kemikli ve şuuru hususi ve cüz'i değildir. Belki Kur'an umum işaratıyla ve eczasıyla aynı şuurdur, kışırsızdır, fuzuli lüzumsuz maddeleri yoktur. Alemi gaybın tercümanıdır, sözler hakkında söz onundur, görelim o ne diyor? El cevap, Risale-i Nur doğrudan doğruya Kur'an'ın bahir bir bürhanı ve kuvvetli bir tefsiri ve parlak bir lem'ayı icaz-ı manevisi ve o bahrin bir reşası ve o güneşin bir şuağı ve o madeni ilmi hakikattan mülhem ve feyzinden gelen bir tercüme-i maneviyesi olduğundan onun kıymetini ve ehemmiyetini beyan etmek Kur'an'ın şerefine ve hesabına ve senasına geçtiğinden elbette Risale-i Nur'un meziyetini beyan etmekliği hak iktiza eder ve hakikat ister. Kur'an izin verir. Benim gibi bir tercümanın hissesi yalnız şükürdür. Hiçbir cihetle fahre, temeddühe, gurura hakkı yoktur ve olamaz. Gelecek ayetlerin işaretine bu noktayı nazarla bakmak gerektir. Yoksa beni hodbinlik ile ittiham edenlere hakkımı helal etmem. Bu çok ehemmiyetli suale karşı 2-3 saat zarfında birden Kur'an'ın ayat-ı meşhuresinden sözler adedince 33 ayetin hem manasıyla hem cifir ile Risale-i Nur'a işaretleri uzaktan uzağa icmalen görüldü. Ayrı ayrı tarzlarda 33 ayet müttefikan Risale-i Nur'u remizleriyle gösterdiği hayal meyal görüldü. İhtar. En evvel 24. ayetin başında zikredilen ihtara dikkat etmek lazımdır. O ihtarın yeri baştaydı fakat orada hatıra geldi, oraya girdi. İkinci bir ihtar, tevafukla işaretler eğer münasebat-ı maneviyeye istinat etmezse ehemmiyeti azdır. Eğer münasebet-i maneviyesi kuvvetliyse bu onun bir ferdi, bir masadakı hükmünde olsa ve müstesna bir liyakatı bulunsa o vakit tevafuk ehemmiyetlidir ve o kelamdan bunun iradesine bir emare olur ve ondan o ferdin hususi bir surette dahil olduğuna ya remz ya işaret ya delalet hükmünde onu gösterir. İşte gelecek ayat-ı Kur'aniyenin Risale-i Nur'a işaretleri ve tevafukları ekseriyet ile kuvvetli bir münasebet-i maneviyeye istinat ederler. Evet, bu gelecek ayat-ı meşhure müttefikan 13. asrın ahirine ve 14. asrın evveline cifirce bakıyorlar ve Kur'an ve iman hesabına bir hakikata işaret ediyorlar ve medar-ı teselli bir nurdan haber veriyorlar ve o zamanın dalalet fitnesinden gelen şübehatı izale edecek Kur'ani bir bürhanı müjde veriyorlar.
Ve o işaretlere ve remizlere tam mazhar ve o vazifeleri bir hakkın görecek, Risale-i Nur gibi bir tefsiri Kur'ani olacak. Halbuki Risale-i Nur bu mezkür noktada ileri olduğu, onu okuyanlarca şüphesiz olmasıyla delalet eder ki, o ayetler bilhassa Risale-i Nur'a bakıp ona işaret ediyorlar. Birincisi, Sure-i Nur'dan ayetin Nur'dur ki, Risale-i Nur'un Resail'in Nur ve Risale-i Nur ve Risaletün Nur namları ile sebebi tesmiyesinin 16 sebebinden bir sebep olduğundan birinci olarak onu beyan etmek gerektir. Bu ayetin Nur, Allahu nuru semavati vel ardı meselu nurihi kemişkatin fiha misbah, el misbahu fi zücace, ez-zücacetu keenneha kevkebun durriyyun yuqadu min şeceretin mübareketin zeytunetin la şarkiyyetin ve la garbiyye, yekâdu zeytuhâ yudî'u velev lem temseshu nâr, nurun alâ nur, yehdillâhu linûrihi men yeşâ ve yadribullâhu'l emthâle linnâsi vallahu bikulli şey'in alîm. Şu ayet-i nuriyenin manaca çok tabakatı ve vücuhu kesiresi vardır. Ve o tabakalardan ve vecihlerden işari ve remzi bir veçi manaca ve cifirce nurlu bir tefsiri olan Risale-i Nur ve Risaletin Nur'a 4-5 cümlesiyle 10 cihetten bakıyor. Ve o tabakalardan ve o vecihlerden bir tabaka ve bir perde dahi mucizane elektrikten haber veriyor. Risale-i Nur'a bakan birinci cümlesi "Meselü nurihi kemişkâtin fîhâ misbâh'dır. Yani nuru ilahinin veya nuru Kur'ani'nin veya nuru Muhammedi'nin aleyhissalatu vesselam misali şu mişkâtin fîhâ misbahtır. Makamı cifrisi 998 olarak aynen Risaletin Nur şeddeli nun iki nun sayılmak cihetiyle tam tamına tevafukla ona işaret eder. İkinci cümlesi Ez-zücacetu keenneha kevkebun dürriyyun yukadudur. 28. lem'ada tafsilen beyan edildiği gibi İmam Ali radıyallahu an Kaside-i Celcelutiyesinde sarahat derecesinde Risale-i Nur'a bakarak ve ona işaret ederek demiş: "Akit kevkebi bil ismi nuran." Ben tahmin ediyorum ki İmam Ali'nin radıyallahu an bu işareti bu cümle-i nuriyenin remzinden mülhemdir. Bu cümleyi ayetin makamı 546 edip Risale-i Nur'un adedi olan 548'e gayet cüz'i ve sırlı iki fark ile tevafuk noktasından işaret ettiği gibi remzi bir manası ile tam bakıyor.
Üçüncü cümlesi min şeceratindir. Eğer min şeceratindeki ta vakıflarda gibi ha sayılsa 598 ederek tam tamına Resail-i Nur ve Risale-i Nur adedi olan 598'e tevafukla beraber min furkanin hakimin adedine yine sırlı bir tek farkla tevafuk-u remzi ile hem Resail-i Nur'u efradına dahil eder. Hem yine Risale-i Nur'un şecere-i mübareki Furkan-ı Hakim olduğunu gösterir. Eğer min şeceretindeki ta, ta kalsa, o vakit makamı cifrisi 993 eder, tevafuka zarar vermeyen cüz'i ve sırlı beş farkla Risaletün Nur adedi olan 998'e tevafukla manasının dahi muvafakatine binaen ona işaret eder. Dördüncü cümlesi Nurun ala nur yehdillahu linurihi'dir ki 999 ederek sırlı bir tek farkla Risaletün Nur adedi olan 998'e tevafukla manasının kuvvetli münasebetine binaen işaret derecesinde remzeder. Beşinci cümlesi men yeşâ'u cümlesi gayet cüz'i bir farkla Risaletün Nur müellifinin ismiyle meşhur bir lakabına tevafukla manası baktığı gibi bakıyor. Eğer yeşâ'udaki mukadder zamir izhar edilirse men yeşâ'uhu olur. Tam tamına tevafuk eder. Bu ayet nasıl ki Risale-i Nur'a ismiyle bakıyor, öyle de tarihi telifine ve tekemmülüne tam tamına tevafukla remzen bakıyor. Kemişkâtin fîhâ misbâhun el misbâhu fî zücâcetin cümlesi, kemişkâtindeki tenvin vakıf yeri olmadığından nun sayılmak ve fî zücacetin vakıf yeri olduğundan ta ha olmak cihetiyle 1349 ederek Resail-i Nur'un en nurani cüzlerinin telifi hengamı ve tekemmül zamanı olan 1349 tarihine tam tamına tevafukla işaret eder. Hem el misbahu fi zücace ez-zücacetu keenneha kevkebun durriyyun cümlesi 1345 ederek Resail-i Nur'un intişarı ve iştiharı ve parlaması tarihine tam tamına tevafuk eder. Çünkü şeddeli ra iki ra, şeddeli nun iki nun, şeddeli z aslı itibariyle bir lam, bir z ve birinci zücace vakıf cihetiyle ha, ikinci vakıf olmadığından ta sayılır. Eğer şeddeli z 2 z sayılsa, o vakit 1322 eder ki, yine Risale-i Nur müellifi, Mukaddemat-ı Nuriye'ye başladığı aynı tarihe tam tamına tevafuk eder. Hem min şeceratin mübareketin cümlesi, ta evvel ta, ikinci ta ise vakıf yeri olduğundan ha olmak, Ve şeceretindeki tenvin nun sayılmak cihetiyle 1311 eder ki o tarihte Risale-i Nur müellifi Risaletün Nur'un mübarek şecere-i kutsiyesi olan Kur'an'ın basamakları olan Ulûm-u Arabiye'yi tedrise başladığı aynı tarihe tam tamına tevafuk ederek remzen bakar. İşte bu kadar manidar ve müteaddit tevafukat-ı Kur'aniyenin ittifakı yalnız bir emare, bir işaret değil, belki kuvvetli bir delalettir. Belki elektrik ile beraber Resail-i Nur'a münasebet-i maneviyesiyle bir tasrihtir. Bu ayetin münasebet-i maneviyesinin letafetlerinden bir letafeti şudur ki, ihbar-ı gayb nev'inden mucizane hem elektriğe hem Risale-i Nur'a işaret ettiği gibi ikisinin zuhurlarına ve zamanı zuhurlarından sonraki tekemmül zamanlarına ve hilaf-ı adet vaziyetlerini çok güzel gösteriyor. Mesela zeytunetin la şarkıyetin ve la garbiyye cümlesi der. Nasıl ki elektriğin kıymetdar metaı ne şarktan ne de garptan celbedilmiş bir mal değildir. Belki yukarıda, cevvi havada rahmet hazinesinden, semavat tarafından iniyor. Her yerin malıdır. Başka yerden aramaya lüzum yoktur der. Öyle de manevi bir elektrik olan Resail-i Nur dahi ne şarkın malumatından, ulumundan ve ne de garbın felsefe ve fünunundan gelmiş bir mal ve onlardan iktibas edilmiş bir nur değildir. Belki semavi olan Kur'an'ın şark ve garbın fevkindeki yüksek mertebe-i arşisinden iktibas edilmiştir. Hem mesela yekâdu zeytuhâ yudî'u velev lem temseshu nârun nûrun cümlesi manay remziyle diyor ki 13. ve 14. asırda semavi lambalar ateşsiz yanarlar, ateş dokunmadan parlarlar. Onun zamanı yakındır. Yani 1280 tarihine yakındır. İşte bu cümle ile nasıl ki elektriğin hilaf-ı adet keyfiyetini ve geleceğini remzen beyan eder, aynen öyle de manevi bir elektrik olan Resail-i Nur dahi gayet yüksek ve derin bir ilim olduğu halde külfet-i tahsile ve derse çalışmaya ve başka üstadlardan taallüm edilmeye ve müderrisinin ağzından iktibas olmaya muhtaç olmadan herkes derecesine göre o ulûm-u âliyeyi meşakkat ateşine lüzum kalmadan anlayabilir, kendi kendine istifade eder. Muhakkik bir alim olabilir. Hem işaret eder ki Resail-i Nur müellifi dahi ateşsiz yanar, tahsil için külfet ve ders meşakkatine muhtaç olmadan kendi kendine nurlanır, alim olur. Evet, bu cümlenin bu mucizane üç işaratı elektrik ve Resail-i Nur hakkında hak olduğu gibi müellif hakkında dahi aynı hakikattır. Tarihçi hayatını okuyanlar ve hemşehrileri bilirler ki İzhar kitabından sonraki medrese usulünce 15 sene ders almakla okunan kitapları Risale-i Nur müellifi yalnız 3 ayda tahsil etmiş. Hem nasıl ki bu cümlenin manevi münasebet cihetinde kuvvetli ve letafetli işareti var, öyle de cifri ve ebcedi tevafuku ile hem elektriğin zamanı zuhurunun kurbiyetini, hem Resail-i Nur'un meydana çıkması, hem de müellifinin veladetini remzen haber veriyor. Bir lemay icaz daha gösterir. Şöyle ki, yekâdü zeytühâ yudî'unun makamı 1279 olup, وَلَوْ لَمْ تَمْسَسْهُ نَارٌ nur kısmı ise iki tenvin, iki nun sayılmak cihetiyle 1284 ederek hem elektriğin taammümünün kurbiyetini, hem Resail'in Nur'un yakınlığını, hem 14 sene sonra müellifinin veladetini yekâdü kelime-i kutsiyesiyle manen işaret ettiği gibi cifir ile de tam tamına aynı tarihe tevafukla işaret eder. Malumdur ki zayıf ve ince ipler içtima ettikçe kuvvetleşir, kopmaz bir halat olur. Bu sırra binaen bu ayetin bu işaretleri birbirine kuvvet verir, teyit eder. Tevafuk tam olmazsa da tam hükmünde olur ve işareti delalet derecesine çıkar. Tenbih: Ben bu ayet-i nuriyenin işaretlerini elektrik ve Resail-i Nur'un hatırı için beyan etmedim. Belki bu ayetin icaz-ı manevisinin bir şubesinden bir lemasını göstermek istedim. Elhasıl bu ayet-i kutsiye sarih manasıyla nuru ilahi ve nuru Kur'ani ve nuru Muhammediyi aleyhissalatu vesselam ders verdiği gibi manayı işaresiyle de her asra baktığı gibi 13. asrın ahirine ve 14. asrın evveline dahi bakar ve dikkatle baktırır. Ve bu iki asrın ahir ve evvellerinde en ziyade nazara çarpan ve en ziyade münasebet-i maneviyesi bulunan ve bu ayetin umum cümlelerinin muvafakatlerini ve mutabakatlarını en ziyade kazanan elektrik ile Resail'in nur olduğundan doğrudan doğruya manayı remziyle bakar diye bana kanaat-ı kat'iye verdiğinden çekinmeyerek kanaatımı yazdım. Hata etmiş isem Erhamur Rahiminden rahmetiyle affetmesini niyaz ediyorum. Resail-i Nur'un bu ayetin iltifatına liyakatını anlamak isteyen zatlar hangi risaleye dikkatle baksalar anlarlar. Hiç olmazsa Eskişehir hapishanesinin bir meyvesi olan 30. Lem'a namındaki 6 Esma-i İlahiyeye dair 6 nükte risalesine hiç olmazsa o lem'adan ismi Hay ve Kayyum'a dair 5. ve 6. nüktelere dikkatle baksa elbette tasdik eder.